İyi dersler sevgili öğrenciler. Bugün yeni temamız olan sayılar ve niceliklere geldik. Şimdi ilk alt başlığımız çok basamaklı sayıları okuma ve yazma. Şimdi e, ilkokulda dördüncü sınıfa kadar zaten siz belli bir yere kadar okumayı biliyordunuz. Bugün sayıları artık biraz daha büyüteceğiz, basamaklarını ilerleteceğiz. Şimdi ilk öğreneceğimiz olay milyonlar. Şimdi milyonlar sayıları nasıl geliyor? Siz normalde altı basamaklı sayıları okuyabiliyordunuz. E, mesela şöyle yazalım. Böyle bir sayı verdiğimde bunun yedi yüz elli sekiz bin yüz yirmi altı olduğunu biliyordunuz. Bu zamana kadar okuyordunuz bu altı basamaklı sayıları. Şimdi artık altı basamaklar büyüyünce, yani yedi, sekiz ve dokuz basamaklı sayılar gelince bunları nasıl okuyacağız? Nasıl yazacağız? İlk önce bunu işleyeceğiz. Sonra ikinci alt başlığımız üç basamak daha eklenecek. Bu üç basamak da eklendiğinde bunun adına ne diyeceğiz, nasıl okunacak? İşte bunları işleyeceğiz. Şimdi ilk önce milyonları bir işleyelim. Ee, dokuz basamaklı sayılar nasıl yazılır, nasıl okunur, bunlara bakalım. Şimdi ilk önce elimizde bir e, basamaklara ayrılmış bir sayı var. Şimdi birler basamağını biliyordunuz. En sağdaki sayı birler basamağı. Sağın bir yanı onlar, yüzler, binler, on binler, yüz binler diye geliyordu. Şimdi artık yeni yerdeyiz. Yeni yerimizde ilk gelen sayı milyonlar basamağı. Çünkü bu bölüğün adı milyonlar bölüğü. Biliyorsunuz ki ilk basamak her zaman bölüğün adıdır. Farkındaysanız ilk basamak birler basamağı, bölüğün adı birler bölüğü. İlk basamak binler basamağı, bölüğün adı binler bölüğü. O zaman ilk basamağı milyonlar basamağıysa buradaki bölüğün adı milyonlar bölüğü diyeceğim. Sonraki gelen on milyonlar ve en son yazacağımız sayı da yüz milyonlar basamağı olarak okunacak. Sadece buradaki binin adı değişiyor, yerine milyon geliyor gibi de düşünebilir. Şimdi sayıyı yazalım. Bize verilen sayı kaç? Sayıları sol taraftan yazalım. sekiz, bir, iki, beş, sıfır, bir, iki, üç, yedi. Şimdi bu sayıları basamaklarına ayırmamız gerekecek daha rahat okumamız için. Bu sayıları basamaklarına ayırmak için her zaman sağ taraftan başlanır ve üç sayı kullanılır. Yani sağ taraftan üç sayıyı direkt şu şekilde ayırabiliriz. Şimdi bir daha benim virgülle ayırmam lazım bölüklerini. O yüzden yine üç sayıyı belirleyip yine bir tane virgül atmam lazım. Her zaman sağ taraftan ayırmaya başlayın. Sol taraftan ayırmaya başlarsanız bazı sayılarda sıkıntı yaşayabilirsiniz. Şimdi sayıyı okumamız lazım. Şimdi bu sayıyı nasıl okuyacağız? Buradaki sekiz yüz on ikiyi görmeyin. Hani beş yüz bir ve iki yüz otuz yedi olsaydı bunu beş yüz bir bin iki yüz otuz yedi diye okuyacaktık. Şimdi artık milyonlar bölüğünü nasıl okuyacağız? Onu göstermemiz lazım. Bunu şu şekilde okuyacağız. sekiz yüz on iki Milyon diyeceğiz bu sefer. Bu milyonlara zaten alışkınsınız YouTube'dan veya işte sosyal medyadan. Bayağı haşır neşir olduğunuz bir bölük. Şimdi sekiz yüz on iki milyon diye okudum. Bundan sonrasını artık bildiğiniz gibi okuyabilirsiniz. beş yüz bir bin. En son bölüğü okuyacağım. Birler bölüğü. Şunu da alt tarafa yazalım. iki yüz otuz yedi. Aslında sadece okuduğunuz sayının başına milyon eklenecek. Bir şey milyon. Artık kaç milyon verilirse burası. Şimdi elimdeki sayının birler bölüğünü bulmam lazım. Birler bölüğü biliyorsunuz ki en sağdaki bölük. O zaman bu sayının birler bölüğünde iki yüz otuz yedi yazıyor diyeceğim. Binler bölüğü şu an için ortadaki bölük, yani beş yüz bir. Milyonlar bölüğü de yeni eklenen sol taraftaki son üçlümüz burası sekiz yüz on iki. Şimdi sayımızı yazdık. Şimdi asıl olay basamak değerlerini hesaplamada. Şimdi sayımızı bir daha yazalım şuraya. sekiz yüz on iki milyon beş yüz bir bin iki yüz otuz yedi. Şimdi sayımı yazdım. Bu sayının basamak değerleri nasıl bulacağım? Buradaki basamakların kendine ait değeri var. Bunları kullanarak yapacağım. E, hatırlıyorsunuz ki birler basamağının basamak değeri birdi. Yani elimizdeki sayıyla biri çarparak o sayının basamak değerini buluyorduk. Onlar basamağının basamak değeri adı üstünde ondu. onla üçü çarparak bularak ilerliyorduk. Yüzler basamağının basamak değeri yüz, binlerinki bin, on binlerinki on bin, yüz binlerinki yüz bin. Şimdi milyonların basamak değeri kaç olacak tahmin edeceğiniz üzere burası bir milyon olacak. bir, iki, üç, dört, beş, altı adet sıfıra sahip. Neden altı tane sıfıra sahip? Çünkü bu basamağı tutarsak bu basamaktan sonra altı tane basamak var. Bunların yerine sıfır koyarak buranın basamak değerini bulabiliriz. on milyonun basamak değeri on milyon. yüz milyonlar basamağının basamak değeri de yüz milyon olacak. Şimdi sayıları nasıl yazacağız? En sağdan yazarak başlayalım ve toplaya toplaya ilerleyelim. Şimdi yedinin basamak değerini şu şekilde bulacağız. yedi hangi basamakta? İlk önce onu düşüneceğiz. yedi tabii ki de en sağda olduğu için birler basamağı. O zaman bunun basamak değerini şöyle bulacağız. yedi ile biri çarpacağız. Çünkü yedi birler basamağında. Artı devam ediyorum. Sıra geliyor üçe. Bu olayı her zaman sağ taraftan yapmanızı tavsiye ediyorum. Sağ taraftan yapınca daha rahat oluyor bizler için. Şimdi üçe geliyorum. üç ile, şimdi üç hangi basamakta? Onlar basamağında. O zaman üç ile onu çarpacağım. Artı. En son bunları da toplayacağım bu arada. Topladığımda da yine buradaki sayıyı elde edeceğim. Şimdi sıra geliyor ikiye. iki çarpı. Soruyorum iki hangi basamakta? Yüzler basamağında. Evet, o zaman direkt buraya yüz yazabiliriz.
bir hangi basamakta? Binler basamağında. O zaman bir çarpı bin olarak yazabiliriz. Bazı durumlarda buradaki biri yazmıyorlar. Hani direkt burayı bin olarak veriyorlar. Bunun da nedeni şu: ben bir ile bini çarptığımda yine bin elde ettiğim için e, hani siz burada bir bir varmış gibi kabul edeceksiniz. Eğer sadece bazı kitaplar bunu bin olarak verebilir. Sadece bin yazıyorsa bunu direkt basamağa geri koyduğunuzda bir olarak yazmanız lazım. Ama ben yine garanti olsun biri yazdım. Artı. Şimdi sıra geliyor sıfıra. sıfır normalde on binler basamağındaydı. Şimdi bunu şöyle yapmamız lazım normalde. sıfır çarpı on bin yapmam lazım. Ama sıfır çarpmada yutan eleman olduğu için, yani sıfırla neyi çarparsanız çarpın cevabı sıfır olacağı için bunu basamak değerlerini hesaplarken yazmıyorum. Yani direkt birden beşe geçiyorum. Ama ben birden beşe geçerken basamağı da beşe doğru geçiriyorum. Çünkü bu sıfırı e, yok ettiğim için aslında bir basamak atlamış olacağım. Şimdi beş ile kimi çarpacağım? Bakıyorum beş hangi basamakta? yüz binler. O zaman beş ile yüz bini çarpıyorum. Artı deyip devam ediyorum. Şimdi sıra geliyor milyonlar kısmına. iki çarpı iki hangi basamaktaydı? Yukarı çıkıp hemen bakıyorum. ikinin denk geldiği basamak neymiş? Milyonlar. O zaman hemen gidiyorum ikiyi bir milyonla çarpıyorum. Artı. Sıra geliyor bire. bir çarpı birin olduğu basamak on milyonlar. O zaman gidiyorum biri on milyonla çarpıyorum. Artı ve geliyor elimizdeki son sayı sekiz çarpı yüz milyon. İşte bu sayıların çözümlenmesi bu şekilde. Şimdi bunun cevabını da isteyebilirler. Yani şu şekilde yazmanızı da isteyebilirler. Buradaki çarpmaları gidin yapın diyebilirler. Mesela yedi çarpı bir yedi artı üç çarpı on otuz artı iki çarpı yüz iki yüz artı bir çarpı bin bin artı beş yüz bin artı iki milyon artı burası on milyon artı burası da sekiz yüz milyon. Bu sayıları çarptım sadece, parantez içlerini çarptım. Sonra gidip bu sayıların hepsini toplayabilirsiniz. Bu arada alt alta yazarak, yani en büyüğünü en yukarı yazarak toplayabilirsiniz. Bu sayıları topladığınızda da gençler yine bizim elimizdeki sorulan soruya ulaşacaksınız. Bunu istiyorsanız gidin tek tek toplayın. Görün, direkt bunları topladığınızda sekiz yüz on iki milyon beş yüz bir bin iki yüz otuz yedi bulacaksınız. İşte milyonlar bu kadar. Aslında zaten bildiğiniz mantığın bir tık ileri hali.
Şimdi milyonlar basamağını kavradıysanız şimdi gelecek olan bölük milyarlar bölüğü. Artık yeni değerlerimiz var. Milyarlar, ama milyar olduğu için bir sıkıntı yaşamayacaksınız. Eğer şu ana kadar milyonlara kadar e, doğru bir yolla geldiyseniz zaten milyarlar da aynı mantıkla ilerleyecek. Şimdi sayıyı okuyacağım. Sayıyı okumak için tabii şimdi yeni bir milyarlar bölüğü geldi. Ona bir bakalım. Şimdi artık sayılarımız onuncu basamak, on birinci basamak ve on ikinci basamağa kadar büyüdü. Normalde eski müfredat olsaydı milyarlar bölüğünü görmeyecektiniz. Sadece milyonlar bölüğüyle bitirecektiniz. Şimdi milyarlar bölüğü geldiyse o zaman milyarlar bölüğünün ilk basamağının adı milyarlar basamağı. Milyarlar basamağının bir sağındaki basamağın adı on milyarlar. En soldaki sayının basamağı da yüz milyarlar olacak. Artık birazcık sıfır ve e, sayılarımızın adedi birazcık artacak. İlk önce sayıyı yazalım. Sayıyı sol taraftan yazdım. Şöyle yüz kırk dokuz, altı yüz seksen dokuz, yüz elli ve yedi yüz yirmi üç diye yazdım. Daha sonra sağ taraftan üç basamak üç basamak gelip virgülle de bunları bölüklerine ayırdım. Şimdi sayıyı okumam lazım. Sayıyı nasıl okuyacağım? Sayıyı sol taraftan okuyacağım. Eğer şu ana kadar mantığı doğru kurduysanız bunu da tek seferde okuyacağınızı düşünüyorum. Şimdi şöyle sayı sol taraftan okunur. İlk önce yüz kırk dokuz yazıyorum. Sayılar böyle okunur biliyorsunuz. İlk önce bu bölükteki sayının kendisi yazılır. yüz kırk dokuz. Sonra da or-, o sayının dahil olduğu bölüğün adı okunur. Yani yüz kırk dokuz milyar. Okumaya devam ediyorum. altı yüz seksen dokuz milyon yüz elli, hangi bölükte bu? Binler. O zaman yüz elli bin yedi yüz yirmi üç diye okumayı bitireceğim. Şimdi birler bölüğünde hangi sayı var? Birler bölüğü biliyorsunuz sağ taraftaki üçlemeydi. yedi yüz yirmi üç. Binlerde yüz elli yazıyor. Milyonlarda altı yüz seksen dokuz yazıyor. Ve milyarlarda da yüz kırk dokuz yazıyor. Şimdi bölüklerine de ayırdık. Şimdi artık bunların basamak değerini hesaplayacağız. Basamak değerini hesaplamada yine buradaki gibi çarpma yaparak bulacağız. Ben sadece bu sayıları parantez içinde çarpım haline yazıp bırakacağım. Şimdi elimizdeki sayıyı ilk önce bir daha bir hatırlayalım. yüz kırk dokuz milyar altı yüz seksen dokuz milyon yüz elli bin yedi yüz yirmi üç. Şimdi bunu yine en sağdan ayırmaya başlayacağım. Yine üç ile başlayacağım. üç. Şimdi en sağdaki sayı üç olduğu için, yani birler basamağında üç olduğu için üç çarpı biri yazdım. Artı. Devam ediyorum. iki çarpı on artı yedi çarpı yüz. Buralarda artık birazcık hızlanıyorum. Direkt milyarları yazmak adına. sıfırı atlıyorum biliyorsunuz. beş çarpı on bin artı bir çarpı yüz bin. Şöyle artı yapıp buradan devam edelim. dokuz, şöyle yanlış yazdık, düzeltelim hemen. dokuz çarpı bir milyon artı sekiz çarpı on milyon artı altı çarpı yüz milyon artı. Şimdi geldik artık yeni bölüğümüze. yüz kırk dokuz milyar. Yani burayı dokuz çarpı kaç yazmam lazım? Şimdi dokuzun olduğu basamak milyarlar basamağı ve milyonlar bölüğünün ilk basamağında burada. Şimdi bunun basamak değerini bulmak için dokuzu bir milyarla çarpmam lazım. bir milyarda kaç tane sıfır var? Buna bakmak için dokuzdan sonra kaç basamak var? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. O zaman dokuz tane sıfır yazmam lazım. Yani bir milyar bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz tane sıfıra sahip. Devam ediyorum. dört de on milyarlar basamağındaydı. O zaman buraya on milyar yazmam lazım. on, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz artı. Geliyorum en son bir çarpı, bu da yüz milyarlarda. yüz, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Hep dokuz sıfır koyuyorum. Yani yüz mil, yüz yazıp dokuz sıfır. on yazıp dokuz sıfır. bir yazıp dokuz sıfır ilerletiyorum. İşte yüz kırk dokuz milyar altı yüz seksen dokuz milyon yüz elli bin yedi yüz yirmi üç sayısının ok, e, çözümlenmesi, yani basamak değerlerine ayrılmış hali bu şekilde. Bu sayıları çarparsanız, çarptığınız sayıları toplarsanız yine az önceki gibi cevabınız buradaki ana sayınız gelecek. Şimdi elimizde iki adet örnek var. Bu iki adet örneği çözelim. Şimdi bana sayı ile ilgili sadece okunuş verilmiş. Bu okunuşu kullanarak sayının kendisini bulacağım. Bölüklerini bulacağım ve bunun basamak değerlerini bulacağım. Şimdi sayıyı ilk önce okuyayım. elli sekiz milyon. Şimdi milyon dediği için şöyle şuradan bir bölelim. yüz yetmiş altı bin iki yüz beş. Ben okurken bunu yapmayı tercih ediyorum. Yani milyon, bin, milyar şeklinde kelimeler yazıldığında oradan cümleyi bir kesiyorum. Çünkü işimin daha kolay olması adına. Şimdi elli sekiz milyon dediyse o zaman elli sekiz yazacağım. yüz yetmiş altı, yüz yetmiş altı bin dediği için bini binler bölüğüne yazdım. iki yüz beş sayıyı yazdım. Sayıyı daha sonra sağ taraftan üçer basamaklar halinde basamaklarına da ayırdım. Bölüklerine ayırdım. Şimdi birler bölüğü en sağdaki bölüğümüzdü. Burası iki yüz beş. Binler bölüğü ortadakiydi yüz yetmiş altı. Milyonlar bölüğü de elli sekizdi. Şimdi eğer siz bu sayıyı sol taraftan basamaklarına ayırsaydınız şöyle bir yanlış yapacaktınız. Şimdi üçlü üçlü ayırmamız lazım. Şimdi öğrenciler genellikle sol taraftan üçlü ayırdığında ilk virgülü şuraya atması gerekiyor. Çünkü beş yüz seksen bir olsun diye. Daha sonra yedi yüz altmış iki olacak ve sıfır beş yalnız kalacak burada. E, bu yanlış bir basamaklarını ayırma olacak. Buna dikkat edin mutlaka, çok hata yapabilirsiniz. Sayılar her zaman sağ taraftan basamaklarına ayrılır. Yani virgüller buraya ve buraya gelecek. Buradan gol yemeyin. Şimdi basamak değerlerini de hesaplayalım. Az önceki gibi yine en küçükten başlayacağız. beş çarpı bir artı sıfıra atlıyorum. Onlar basamağında sıfır yazdığı için artık buraya onlar basamağı ile ilgili bir şey yazmıyorum. Direkt yüzler basamağına geçiş yapabiliyorum. Artı altı çarpı bin artı yedi çarpı on bin artı bir çarpı yüz bin artı sekiz çarpı bir milyon artı beş çarpı on milyon yazabilirsiniz. Veya direkt hani şu şekilde de yazabilirsiniz. Bazen şu şekilde de olabilir. Bunu da farklı renkle gösterelim. Mesela beşin olduğu yerin basamak değerini bulmak istiyorsunuz. beş ile biri kafanızdan çarpıyorsunuz. Direkt beş yazıp artı yazıyorsunuz. Aslında buradaki çarpma işlemlerini yapıyorsunuz. sıfıra atlıyoruz. ikiye geçiyoruz. Öğrenciler şöyle düşünebiliyor. ikiyi sabit tutuyor. ikinin sağ tarafında kaç tane basamak varsa direkt o sayıları sıfıra çeviriyor. Yani ikiden sonra bir, iki basamak var. O zaman iki tane sıfır yazmam gerekiyor diyor. Daha sonra altıyı yapmak istiyor. altı yazıyor. altının sağ tarafında bir, iki, üç basamak olduğu için bir, iki, üç tane sıfır yazıyor. Bu şekilde de direkt hani şu kırmızıyla yazdığım kısmı atlayarak direkt yeşille yazdığım kısma da gelebilirsiniz. Mesela yediyi de şu şekilde yapıyor. yedi, yedinin sağ tarafına bir, iki, üç, dört tane basamak olduğu için dört tane sıfır yazıyor. İşte bu şekilde ilerliyor. Hatta bunu da yapalım. bir diyelim. bir, iki, üç, dört, beş. beş basamak varsa bir, iki, üç, dört, beş yazıyor. Artı sekize geliyorum. sekizin sağ tarafında altı basamak olduğu için bir, iki, üç, dört, beş, altı yazıyor.
Ve son olarak beşe geliyor. beşin sağ tarafında yedi tane basamak olduğu için bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi diyerek hani bu şekilde sayarak sayıyı yazıyor. Dediğim gibi bu sayıları topladığınızda yine buradaki ana sayımızı elde ediyoruz. Şimdi elimizdeki son soruda herhangi bir sayı yok. Buraya sayıyı biz üretelim, biz yazalım. Şimdi sayının neresini verelim? Neresini yazalım? Buna bir karar vermemiz lazım. Şimdi burada ilk önce sayının kendisini bir verelim. Daha sonra bu sayının okunuşunu, bölüklerini ya da şöyle yapalım. Sayının bölüklerini verelim. Sayıyı okuyalım. Sayıyı oluşturalım. Sonra basamak değerlerini hesaplayalım. Şimdi bunun birler bölüğü kaç olsun? Ee, bir olsun. Birler bölüğü birazcık zor yapalım. Binler bölüğü iki yüz olsun. Milyonlar bölüğü yirmi altı olsun. Milyarlar bölüğü de yetmiş yedi olsun. Şimdi bu sayıyı nasıl yazacağız ve nasıl okuyacağız? Buna gelelim. Şimdi sayıyı sol taraftan yazmaya başlıyorum. Şimdi milyarlar bölüğü yetmiş yedi direkt yazdım. Şimdi normal şartlarda milyonlar bölüğü üç basamaklı olmak zorunda ve yirmi altı yazıyor. Şimdi benim buradaki üç basamaklık hakkım var. Ben buraya yirmi altıyı nasıl yazacağım diye düşüneceksiniz. Bunu sıfır yirmi altı olarak yazmanız gerekecek. Çünkü bölükler her zaman üç basamaklı olmak zorunda. Şimdi diyeceksiniz hocam niye milyarları iki basamak olarak yazdınız? Çünkü milyarlar en soldaki basamak olduğu için, yani ben bunun başına bir adet sıfır koyduğumda bu sayının yetmiş yediliği bozulmayacağı için ben bunun başına herhangi bir sıfır koymadım. Yani koyarsanız da olur. Bir şey fark etmez ama muhakkak buradaki aradaki bölüklere bunları yazmanız lazım. Şimdi sıra geliyor binler bölüğüne. Zaten binler bölüğünü ben üç basamak verdiğim için herhangi bir sıkıntı yok. Direkt buradaki gördüğünüz sayıyı yazabilirsiniz. Şimdi birler bölüğüne geliyoruz. Şimdi birler bölüğünde normalde üç sayı yazması lazım. Yani üç basamaklı bir sayı yazması lazım. Ama ben size bir vermişim. Sadece bir basamaklı sayı vermişim. O yüzden bu sayının sol tarafını sıfırla doldurarak üç basamaklı hale getireceksiniz. İşte elimizdeki sayı bu. Şimdi gelelim bunu bir de bir basamaklarına, bölüklerine ayıralım. Sağ taraftan üç basamak saydım. üç basamak saydım. üç basamak saydım. Zaten yetmiş yedi en solda olduğu için herhangi bir sıkıntımız yok. Şimdi sayıyı okuyorum. Sayıyı okuduğumda şöyle olacak. İlk önce sol taraftan okumaya başlayacağım biliyorsunuz. yetmiş yedi ne olarak okumam lazım? Hangi bölükte? Milyar. Devam ediyorum. Okurken yirmi altı milyon. Bunu sıfır yirmi altı diye okumayın sakın. Direkt yirmi altı milyon diye okuyabilirsiniz.
iki yüz bin ve son bölüğüm bir. Yani yetmiş yedi milyar yirmi altı milyon iki yüz bin bir diye okuyacağız elimizdeki sayıyı. Şimdi bunun son olarak basamak değerlerini hesaplayacağız ve ardından da videomuzu bitireceğiz. Sağ taraftan hesaplamaya başlıyorum. Tabii sağ taraftan aslında direkt sıfırlı hallerini yazalım. Yani şu şekilde yazmak istiyorum. Ben direkt artık buradaki basamağın değerini yazmak istiyorum. Yani birin basamak değeri bir artı. Bunu yazdım. Sıfırlar maalesef ki olmaz. Şimdi sıra geldi ikiye. Şimdi iki yazacağım ama ikinin sağ tarafına kaç tane sıfır koyacağım? bir, iki, üç, dört, beş. ikiden sonra beş tane sıfır, beş tane basamak olduğu için bir, iki, üç, dört, beş tane sıfır yazdım. Şimdi sıra geliyor altıya. altıyı yazdım. altının sağ tarafında altı basamak olduğu için altı tane sıfır yazdım. Artı ikiye şuradan devam edelim. Buradaki ikiye geldik. ikinin sağ tarafında yedi tane basamak olduğu için bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi dedim. Artı. Şimdi burayı yaptık, burayı yaptık, burayı yaptık. Sıfırı zaten yazmıyoruz. Şimdi sıra geldi direkt yediyi yapmaya. Şimdi yedinin sağ tarafında üç, altı, dokuz tane basamak olduğu için bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz tane sıfır yazdım. Artıyı koydum. Şimdi sıra geldi diğer yediyi yapmaya. Buradaki yedinin sağ tarafında on tane basamak olduğu için bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Evet, doğru yapmışız. Direkt bu şekilde de yazabiliriz. Ben bunları bir daha çarpım halinde yazmak istemedim. Direkt bunların basamak değerlerini yazdım. Bunların hepsini topladığınızda dediğim gibi yine sayının kendisini elde edeceğiz. Dersimizi bitirdim. Hepinize iyi dersler.